Kadın yanık bacağının üzerinde küçük parlayan böceklerin gezindiğini görerek uyandı. Paniğe kapılarak sargıları çözdü ve böcekleri tek tek üzerinden yırttı. Ancak giderek yarasının tamamen kapandığını fark etti. Sezgilerini test etmek için böceklerden birini yaralı kolunun üzerine koydu. Beklendiği gibi yaratık yarayı yaladıktan hemen sonra kolu iyileşti. İyileşen kadın çıkış yolu bulma arayışına yeniden başladı. Kısa süre sonra kristal bir mağaranın girişine ulaştı. Çıkış hemen yukarıda gibi görünüyordu. Ancak bu kristaller o kadar keskindi ki yapılacak yanlış bir hareket onu yaralayabilirdi. Hayatta kalma umuduyla ellerine ve ayaklarına kumaş şeritler sardı. Hemen yanında prensesten düşmüş bir taç buldu ve bunu adım adım yukarı tırmanmak için kullandı. Kristaller tehlikeliydi ama aynı zamanda tırmanmak için tek dayanağıydılar. Aniden mağaranın arkasında ejderha belirdi. Dehşete kapılan kadın kaydı ve neredeyse düşüyordu. Sarsıntı büyük kristallerden birini çatlattı. Tacı çatlak kristale astı ve aşağıda gölgelerde hırlayan ejderhayı gördü. Ancak yılmadı. Tırmanışına devam etti ve sonunda zirveye ulaştı. Güvenle ve sağ salim rahatlamış bir şekilde özgürlüğe kavuştuğunu düşündü. Ancak dehşet içinde kendini bir uçurumla karşı karşıya buldu. Çaresizlikle aşağıdan geçen yolcuları gördü ve tüm gücüyle yardım çağırdı. Çığlıkları ejderhayı tekrar alarma geçirdi. Tam o sırada duvara kazınmış kelimeler fark etti. Burası güvenli değil ve yakınında başka bir kurbanın kömürleşmiş kemikleri duruyordu. Ejderha alevlerini solumaya hazırlanırken vadiden bir ses yükseldi. Bu onu son anda kurtaran babasının sesiydi.